Diyoruz. Bir dinleyicimiz tavla, okey, satranç oynamak günah mı diye sormuş.
Bununla alakalı e, İmam Muhammed'in İmam Malik'ten rivayet etmiş olduğu Muvatta'da Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh tarikiyle gelen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu hadis-i şerifi: Men la'ibe bin nerdi fakat asallaha ve rasule. E, kim ki tavlayla oynayacak olursa, yani tavla oyunu oynayacak olursa o Allah ve Resulüne isyan etmiş olur diyor. İmam Muhammed e, rahimehullah bu hadis-i şerifi İmam Malik'ten rivayet ettikten sonra sonunda Kâle Muhammed diye la hayre bil la'bi külliha minen nerdi ve şatranç ve gayri zalik buyurmakta. Gerek işte tavla olsun, gerek satranç olsun ve diğer oyunlar olsun, ne olursa olsun bunların oynanmasında hayır yoktur. Bunların oynanması caiz değildir demektedir. Yine e, Nesai'nin rivayet etmiş olduğu başka bir hadis-i şerifte e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küllü şeyin leyse min zikrillah fehuve lehvun ve la'ibun illa erba. Hangi şey ki orada Allah'ın zikri yok ise o oyun ve oyuncaktır. Ancak dört şey müstesna buyurmaktadır. Nedir bu dört şey? Birincisi mülâabetur racule ehlehu. Kişinin yani erkeğin ailesiyle, hanımıyla oynaması, oynaşması ki bu zikrullah olmadığı halde e, oyun oyuncak gibi değerlendirilmiyor. Bundan dolayı bir muhakaze edilmiyor. İkincisi ve te'dibur raculu feresehu. Adamın atını edeplendirmesi, yani bineğinin bakımını yapması, bunu biraz daha güncelleştirecek olursak günümüz şartlarında. Üçüncüsü ve meşhur raculu beynel garadeyn, kişinin iki hedef arasında yürümesi ki bu atıcı, atıcılıkla alakalı, yani hedefle alakalı ki bu da Müslümanın kendini bu konuda eğitmesi, yani atıcılığının güzel olması. Dördüncüsü olarak da ve teallumur racule es-sibaha, kişinin yüzmeyi öğrenmesi.
Hmm.
Ve bu doğrultudaki fiiliyatı ise her ne kadar zikrullah içinde olmasa da oyun ve oyuncak olarak değerlendirilmemiştir. Bunların maadasındaki her türlü oyun ve oyuncak e, Hanefi fıkhına göre caiz değildir. E, tabi bunların kendi arasında belli merhaleleri de vardır. Eğer bunlar e, belli bir kumar şeklinde, yani kaybeden kazanana bir şeyler alıyor ise, kaybetme, kazma, kazanma gibi olursa, velev ki yapılan işlem helal bir işlem dahi olsa bu kumardan dolayı caiz olmaz.
Yüzme yarışı, at yarışı gibi.
Yani bunu çok e, basit bir şekilde şöyle de değerlendirebiliriz. E, kişinin Kur'an-ı Kerim okuması sevaptır. Ama iki kişi karşılıklı gelerek işte ben önce bitirirsem sen bana alacaksın, ben sana bitirirsem sen bana alacaksın gibi onun üzerine dahi kumar oynayacak olursa bu da caiz olmayacaktır. Yani burada yapılan fiiliyattan önce eğer kumar var ise bu fiil ne olursa olsun bunun yapılması caiz değil. Kumar olmaması durumunda peki işte damaydı, satrançtı e, veyahut da işte sualde sorulan e, okeydi gibi oyunlar, e, bunlar yine caiz değildir.
Evet.
E, Satrançla alakalı e, Şafii mezhebinde farklı görüşler vardır. Ki Evcezül Mesalik e, şu şekilde nakletmektedir. Demektedir ki satranç e, alimlerin, yani eğimme-i selas dediğimiz Hanefi mezhebi, İmam-ı Azam'a göre, İmam Malik'e göre ve Ahmed İbni Hanbel'e göre tahrimen mekruhtur. Yani haramdır. E, hatta Beyhaki bu konuda sahabenin de icma ettiğini nakletmektedir diyor Evcezül Mesalik. E, Şafii mezhebinde ise İmam-ı Şafii kendisinden meşhur olan, sahih olan görüşe göre keraheti tenzihiyle mekruhtur. Yani tenzihen mekruhtur. Ancak bir kayıt getirmiştir ki malem yuvazib aleyha demiştir. Yani ona devam etmediği müddetçe. Yani satranç oynamak kişi için adet olmadığı müddetçe ve onun sebebiyle de e, zikrullah'tan veyahut da işte yapması gereken bir takım işlemlerden uzak kalmamak kaydıyla.
Evet.
Bu şekilde olursa Şafilerde meşhur olan görüşe göre tenzihen mekruhtur. E, geri kalan mezheplere Hanefi, Hanbeli ve Maliki mezheplerine göre ise tahrimen mekruhtur, caiz değildir. Kumar şeklinde olmasa bile, kumar şeklinde olursa bu zaten bir ittifak caiz değildir. Bu suale de verilecek cevap, e, ne hangi oyun olursa olsun, e, velev ki bir şeyine olmasa dahi, zevkine dahi olsa Hanefi fıkhına göre caiz değildir.